Geride bıraktığımız 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında etkinliklerden bir türlü fırsat bulamayan Altı Nokta Körler Derneği, engellilere yönelik duyarlılığı artırmak için sivil toplum örgütleriyle beraber kahvaltıda buluştu.
Altı Nokta Körler Derneği engellilere yönelik duyarlılığı arttırmak için öğretmen evinde düzenlenen kahvaltıda sivil toplum örgütleri ve siyasi partilerle bir araya geldi. Dernek Başkanı Arif Zengin düzenlenen kahvaltının amacından bahsetti.
Kahvaltımızın amacı Altı Nokta ile Altı Nokta Körler Derneği ile dernek dostlarımızın kaynaşması, dayanışma halinde bulunmasıdır. Aramıza çok değerli konuklarımız katıldı. Özellikle bütün grubuyla katılan Magnesia Motor Riders grubu çok ciddi bir katılım yaptı. Ve diğer konuklarımız da var. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Bu anlamlı kahvaltıya destek vermek için katılan Magnesia Riders Motosiklet Kulübü Başkanı Asil Kartopu ise her sağlıklı birey birer engelli adayıdır vurgusunda bulunarak engelli bireylere her zaman yardım edilmesi gerektiğini söyledi.
Bu konuda duyarlı olmak gerekiyor bütün arkadaşlara, bütün motorcu gruplarındaki arkadaşlara diyorum. Çünkü neden? Her motosiklet kullanıcısı bir engelli olarak görüyorum ben. O yüzden de motosiklet binmek değil, böyle duyarlı olmak, aktif olarak mücadele vermek, ondan sonra bu insanların unutulmamasını hissettirmek çok güzel bir olay.
Bir diğer destekçi ise Tarzan Motosiklet Spor Kulübü'nün başkanı Rukiye Yaver ve ekip arkadaşları oldu.
Şimdi geçtiğimiz haftalarda zaten Altı Nokta Körler Derneği'nin açılışlarına da katılmıştık biz. Ben açıkçası bu tarz derneklerin gerçekten çok önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece engelliler aylarında veya haftalarında değil de yerel yönetimlerin, özellikle ama yerel yönetimlerin mutlaka bütün engelli, farklı engelli dernekleri de olsa desteklemelerini, birlik ve beraberliği yakalayarak onların önemsenmesi gerektiğini öngörmelerini düşünüyorum açıkçası.